Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft gördüğünüz gibi çok oynanmıştı Among Us'ta. Arkadaşlar ben size Among Us videosu çekmiş miyim, çekmemiş miyim hatırlamıyorum işte arkadaşlar. Bir Among Us evi arkadaşlar. Hayatınızda ilk defa gördüğünüz bir şey bu. Ama arkadaşlar buranın bir kapıları yok. Buralar böyle arkadaşlar. Birazcık garip yapacağım evi. Şu böyle gizemli bir ev olacak. Şundan bir tane de bal kabağı alayım. Bir tane bir bal kabağı alayım. Bunları böyle köşelere koyacağız. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Bu evin kapısı nerede? Bak. Çok çılgın bir Among Us evi arkadaşlar. Evin kapısı işte bu. Yer altından gidiyoruz. Saçma, biraz saçma. Ama de ilginç. İşte arkadaşlar buradan girip iniyorsunuz. Evet.
Selam arkadaşlar, ben Y B J ve şu an Nona Live'da canlı yayın yapıyorum.
Arkadaşlar evet buradan giriliyor.
Epey de saçma. Arkadaşlar ben kararımı verdim. Yeter kadar ve gidiyoruz. Tut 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 tut. Bizim buraya bir tane böyle bir verden yapmak. Verden yap. Dedim ve verden buldum. Tamamdır arkadaşlar. Ve şimdi de bundan buralar böyle. Üstte de bir delik var arkadaşlar. Buraları daha yapacağız. Tam da ortaya. Evet arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar havalı bir ev yapacağım. Evet. İki tane giriş var bakın. Bakın ya burası da tuvalet. Buraya da kaka yapacağız arkadaşlar. Evet. Kaka yap, yap, yapmak için. Ama arkadaşlar ilk önce tamamdır. Burası e, tuvalet olacak. Evet. Tuvalet düğmesi nerede peki? Tuvalet düğmesi neredesin diyecektim. Tamam. Bu da bura. Ya bakın arkadaşlar. Şimdi bir yere şura bakın arka. Buraya yatak yapacağız. Oraya yatak. İşte. Tamamdır. Eşyalıklar. Evet arkadaşlar bence arkadaşlar benim tuvaletim geldi de.
Arka. Arkadaşlar su gitti. Burada kitaplık olsun. Arkadaşlar burada bundan sonra kitaplık var. Kapat.